Şu andaki anayasada Cumhurbaşkanı sayısına dair herhangi bir tahdit yok. Yani Cumhurbaşkanı bugün çıksa ya, gece e, resmi gazetede dese ki yirmi iki bin dört yüz yirmi altı kişiyi Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak atadım dese ve bunların isim listesini yayınlasa resmi gazetede, mükerrer sayı çıkartsa, yirmi iki bin isim <laughs> yayınlasa biz niye bunu yaptın diyemeyiz anayasaya göre.
Hı hı.
Çünkü bir şey konulmamış. Ama yetkilere eş yetki diye bir şey söz konusu değil. Yani Cumhurbaşkanı yardımcıların Cumhurbaşkanı'na eşit imza yetkisi yok. Vekalet ederler en fazla.
Evet, o, o bayağı tartışılmıştı aslında.
Şimdi bir taraftan, şimdi burasında da yine bir belirsizlik bu mutabakat metninde de var. Yani hükümet yapısı nasıl olacağını. Şunu söylüyor. Bakan yardımcılığını kaldıracağız, müsteşarlık sistemini geri getireceğiz diyor.
Evet.
Bir başka başkalarına bahsediliyor. Ama gelelim diğer konulara. Şimdi bir İstanbul Sözleşmesi, Kılıçdaroğlu'nun da, Babacan'ın da, Meral Akşener'in de seçim taahhüdüydü. Hatta Gelecek Partisi'nin de seçim taahhüdüydü. Dediler ki biz döndüğümüz zaman İstanbul Sözleşmesi'ne geri geleceğiz. İlk haftasında dedi hatta Sayın Kılıçdaroğlu. iki yüz kırk sayfada İstanbul Sözleşmesi'ne dair tek bir satır yok. Sözleşmeden hiç bahsedilmiyor.
Yok, hiç bahsedilmiyor, bir uluslararası sözleşme ama sadece o cümle var. Dediğiniz gibi ya İstanbul Sözleşmesi yok, hiçbir şekilde yok.
Evet. Yok. Yok. Şimdi e, bu kimin şerh koyduğu bir e, maddeydi? Saadet Partisi'nin şerh koyduğunu biliyoruz.
Kaldırılması için de zaten görüşmeler yapıldı
Yönünde de zaten desteklemişti. Şimdi bu konu bir. E, şimdi Kılıçdaroğlu yarın seçim meydanına çıktığı zaman dese ki ben seçildiğimde İstanbul Sözleşmesi'ni bir ilk haftada imzalayacağım dese. Dönüp masadakiler bizim mutabakatımızda böyle bir taahhüt yok, sen neye dayanarak bunu söylüyorsun derler mi? Derler.
derler.
Hafızalarda da şu var. Sayın Davutoğlu'nun eğer ki uzlaşma olmazsa Cumhurbaşkanı kendi iradesiyle bir şey yapmaya kalkarsa biz kriz çıkartırız, seç, meclisi kriz çıkar diyor.
Evet.
Çıkartırız demiyor, özür dilerim. Kriz çıkar, meclisi seçime götürürüz diyor. Şimdi burada haliyle Kılıçdaroğlu'nun meydanlarda İstanbul Sözleşmesi ile ilgili güçlü bir vaatte bulunma imkanı bu mutabakat metniyle yok. Eğer revize edilmezse veyahut da başka bir şey olmazsa. Burada bu yok. İkincisi ne var? İkincisi de sığınmacılar konusu. Aslında burada yine Kılıçdaroğlu'nun temel argümanı neydi? Ve bunu sadece adaylığını ilan ettiğinden beri dile getirmiyor. Kılıçdaroğlu bunu neredeyse beş altı yıldır istikrarlı şekilde ne diyor? Biz iktidara geldiğimizde sığınmacıları davulla zurnayla ülkelerine geri göndereceğiz diyor mu?
Evet.
Diyor. Şimdi peki açıklanan iki yüz kırk sayfalık mutabakat metninin göç ve sığınmacı politikaları faslına bakalım neler var. Diyor ki örneğin Türkiye ile Avrupa Birliği arasında iki bin on dörtteki geri kabul anlaşmasını e, gözden geçireceğiz diyor. Şimdi bunu e, Sayın Davutoğlu imzalamıştı. Aslında Türkiye'den Avrupa'ya giden düzensiz göçmenlerin Türkiye'ye geri iade edilmesi taahhüt edildi Türkiye tarafından. Evet. Karşılığında vize serbestisi anlaşması olacaktı. Hani e, o olmadı. Vize serbestisi anlaşması olmadı ama geri <laughs> kabul anlaşması imzalandı ve şu anda hani o Yunanistan geri itti vesaire diye hamasi başlıklar vesaireler atıyor da aslında imzalanan sözleşmenin gereği yerine getiriliyor. Yunanistan geri itti, işte İtalya geri gönderdi vesaire denen şey. Siz bunu taahhüt etmişsiniz. Diyor ki e, düzensiz göçün kaynağı olan ülkelerle geri kabul anlaşması yapacağız diyor bu kez. Yani bir anlaşmada onlarla yapacağız diyor. Oraya doğru gelenlere, sonrası gelecek olanlar için. Ama şurada şöyle bir şey yok. Mesela diyor ki e, e, üçüncü ülkelere sınır dışıyla ilgili bir çalışma yapacağız diyor dışarıdan gelenlere. Sığınmacıların mahalle, ilçe ve bir yerlerde yoğunlaşıp getolaşmasına izin vermeyeceğiz diyor. Ki kaldı ki İçişleri Bakanlığı'nın bununla ilgili üst üste geçtiğimiz yazı iki genelgesi var.
Evet.
Değil mi? Bazı mahallelere sığınmacıların yerleşmesi zaten kağıt üzerinde en azından yasaklanmış durumda. Yani bu Cumhur İttifakı'nın da yarın bir gün açıklanan mutabakat metninde aynı şekilde yaptık diye olur hem de yani yapacağız diye değil yaptık diye var. Ee, geçici e, koruma kapsamındaki sığınmacılar ile kayıtlı oldukları iller dışına uzun süreli gidemeyecekler var mı? Var. Ee, A B fonu kaynaklı olup Kızılay Kart aracılığıyla yapılan e, şeyleri diyor yeniden düzenleyeceğiz diyor. Yani sığınmacılar burada yaşamaya devam edecek. Onlara yapılan yardımlarla ilgili bir düzenleme yapacağız diyor. Sonra diyor ki bunları şeffaf hale getireceğiz. Türkçeyi öğrenmeleri amacıyla bu konuya odaklanan nitelikli eğitim materyalleri, müfredat ve ders programı hazırlanmasını sağlayacağız diyor. Demek ki hani davul zurnayla ilk haftasında geri göndermek gibi bir şey söz konusu değil, entegrasyona yönelik bir şey var. Şimdi bunu tartışabiliriz. Hani doğrusu bu mudur? Şahsi olarak, ideolojik olarak, insani olarak düşündüğümüz zaman ben de açıkçası yani bu insanların topluca haydi otobüsleri doldurduk gönderiyoruz yerine nihayetinde bir entegrasyon çerçevesinde göç politikası olan bir ülke, Türkiye gibi bir coğrafyada bir iktidarın göç politikasının olmaması, hatta bununla ilgili bakanlık taahhütler vesaireler var, olmaması zaten şey. Ama Kılıçdaroğlu yarın bir gün meydana çıkarsa aday olarak bu mutabakat metninde diyor ki biz sığınmacıların Türkçeyi öğrenmeleri için
Yani şunu diyemez değil mi? Biz bunları davullu zurnalı göndereceğiz derse bu metin tam tersini söylüyor.
zurnayla bir hafta içerisinde göndermeye başlayacağız. Metin bunu söylemiyor ve bu durumda masadaki diğer partilerin tutumunun ne olacağına dair sinyali zaten Sayın Davutoğlu vermişti.
Metin doğru ama o.
Şimdi diyor ki bir yandan göç ve sığınmacı sorunuyla mücadele ederken diyor e, toplumdaki sığınmacılara yönelik eksik bilgi ve algıları değiştireceğiz diyor. Yani aslında sığınmacılara yönelik tepkiyi, öfkeyi dindirecek bir şeffaflık yaratmaktan bahsediyor.